Her herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, video gelmemenin nedenlerini söyleyeceğiz arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar bir tane sunucu hakkında uğraşıyoruz. E, Faction sunucusu. Bildiğiniz gibi Türk Faction server kalmadı bildiğiniz. E, biz de dedik arkadaşlarla Türk Faction server'ı açalım dedik. Onlar da tamam dedi, açalım dedi. Anlaştık işte. Sonra e, işte bayağı bununla uğraştık. Bir yerlere bir yerlere gittim yani. Öyle olaylar oldu. Şimdi araya plugin'i çekeceğiz. Araya post bir. Arkadaşlar şöyle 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 çektik. Sonra arkadaşlar işte böyle olaylar oldu. Ee, aşağı çektik. Şimdi yukarı çıkacağız değil mi? Arkadaşlar böyle olaylar oldu. Ee, bir de benim mobilden de bir hata vardı arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ee, video gelmemenin aslında sebe sebebi de bu. E, Mobizen videoyu kaydediyor arkadaşlar, tamam mı? Kaydettikten sonra videoyu bitirdikten sonra galeriye bakıyorum. Galeride video yok. Yemin ederim eğer bu olmadıysa şerefsiz. Şimdi peki nasıl oynuyorsun derseniz arkadaşlar, e, Mobizen'i sıfırlayıp tekrar yaptım. İnşallah oluyordur. Olmadıysa yandık. Şimdi buraya da araya pluginini tekrar çekeceğiz. İşte sunucuyla uğraşıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ee, sunucu da biraz çok zor olduğu için bayağı bir uğraştık işte pluginlerle. Hani hepinizden çok özür dilerim. Eğer ee, hani biliyorum herkes sinirlendiğini biliyorum. Tamam. Araya A list yazayım. Arkadaşlar ee, biraz sonra tarih gelecek. Video çekeceğiz. R A C A T spawn bir Create C A T spawn bir. Arkadaşlar sonra e, R A flag e, spawn bir edit. Şöyle yapalım. Bir daha e, arkadaşlar gelince deneyeceğiz şimdi. Gelsinler.
Bu arada arkadaşlar sunucumuzda e, Elytra falan da bedava satılacak ilk e, ilk beş gün, yani ilk hafta. Bazen sunucumuz açık olmayabilir. Evet arkadaşlar. Sunucu demektir. E, bir bakıma almışızdır. Veya sunucu kapan, e, kapalı kapalıdır arkadaşlar. E, onun e, eğer arkadaşlar sunucu kapalıysa bizim e, ortak seviyeye gidersiniz. Orada oynarsınız. E, ortak seviyenin I P'sini de yakında ona domain alacağız. Bu sefer de domain alacağız. Domain almayı bilen varsa arkadaşlarımız ee, bana özelden ulaşsın. Skype adresim var aşağıda. Arkadaşlar yani çok güzel günceller gelecek. Yani size ona haberini vereyim. Ee, Faction'a göre çok daha iyi olacak yani. Şurada Ender Chest'ler arkadaşlar, itemlerinizi koymayı yakında onu ayarlayacağım. Şimdi sizlerle e, uçan yazı yapmak istiyorum. Ben şimdi yapamayız. Bizimkilerin gelmesi gerekiyor. Neyse arkadaşlar işte bunun nedeni buydu. Bir dakika hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like nedir? Ee, bunu çoğu kişi bilmiyor belki olabilir. Yeni e, telefon almış da olabilir. Bilenler için söylemiyorum. Like arkadaşlar. Ee, şimdi ben video atmaya hani atıyorum ya arkadaşlar. Beni sevindirdikçe videoya daha aksiyonlu, daha maceralı girebiliyorum. O yüzden abone olsanız çok seviniyorum. Yine aynı şekilde e, Atrax'ta gidiyorum. E, çok güzel oluyor. Bazen videolar tabii içinde kötü olabiliyor arkadaşlar. Kötü olan videolarımızda da e, hepinizden özür dilerim. Çünkü daha pro, e, pro bir YouTube, e, YouTube kanalı olan bir insan değilim biliyorum. Ve e, eskiden YouTuber'ım diyordum aslında. Ben bir YouTuber değilim arkadaşlar. Tek YouTuber olan kanalıyım. Eğer arkadaşlar sizin sayenizde YouTuber, YouTuber olabilirim arkadaşlar. Ama sizden de yardımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada benden istediğiniz bir şeyler varsa söyleyin arkadaşlar. Ses yaparım. Ee, V I P alımları falan olacaktır arkadaşlar. Şu an sunucumuz yeni açıkçası. Bir iki hafta sonra açılır. Domain alırsak domain bir iki üç gün alır. Bize nasıl alacağımızı öğreneceğiz. Hüseyin abiden öğreniriz. Tamam. Domain açarız arkadaşlar. Ee, Bu arada lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, en sevdiğim YouTuber kardeşlerim veya kanalları olan kardeşlerime buradan e, inşallah kanalları çok iyi gider. Açıklamada like atan insanların için e, like atanlara da Allah'ım inşallah bir YouTuber olur diyeyim arkadaşlar. Abone olanlar da bir, bir milyon abonesi olsun arkadaşlar. Gerçekten bu olsun. Ben herkesin böyle YouTuber olmasını istiyorum. Çünkü Türk YouTuber'ları e, daha fa e, Türk YouTuber'ları daha çok az arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Çok az ama e, Türk e, yani İng İngilizlerin bile çok fazla var YouTube kanalı. E, o yüzden arkadaşlar Türk olarak Türk YouTuber e, olmaya çalışacağız arkadaşlar. Herkes dislike yerine like atsın birbirimize. E, ve arkadaşlar abone de olmayı unutmayın birbirimize arkadaşlar. Şimdi kötü çekiyor dedi yapmayın arkadaşlar. Çünkü e, onun kalbini kırmış olursunuz bir insanın. Bunun aynısı bana da oldu. E, yeni as, asla yani az daha e, YouTube kanalımı kapatıyordum bundan. Ama son anda vazgeçtim. Allah beni korudu. Allah korudu. Arkadaşlar inşallah siz de bir YouTuber olursunuz. Eğer ben YouTuber olursanız, e, eğer like atıyorsanız inşallah olursunuz. Ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Te e, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.